Dede mesleği. Dedem daha önceden e, bin dokuz yüz otuz beşten bu mesleği sürdürüyordu. Ondan sonra babam, e, babam geldi yanına, e, çalıştı. Sonra da e, ben geldim, yanında çırak olarak kaldım. Mesleğim o anda devam etti. Şu anda ben sürdürüyorum. Yani yirmi beş yıldır ben buradayım. Yani yüz yıllık bir üç nesilde geçiyor elhamdülillah bu dükkan. Yani bıçakçılık yapan çoktu. Meslek devam ediyordu. Tüm meslekler. Ama şu anda yani yapan az oldu. Yani meslek şu anda ölüyor. Allah inşallah yani hep okula millet başlıyor. Şu anda meslekler yani ölüyor. Şu anda yani eskiden meslek çoktu burada. Meslek bıçakçı çoktu. Şu anda yani bıçakçı az oldu. Şu anda kimse devam ettirmiyor. Yani çırak yetişmiyor. Yani bir de fabrikasyon her şeyi az, hazıra döndü. E, el emeği düşüyor yani şu anda kimse el emeğinden yani normal bir bıçak bilevleme veya şey şeyler yapıyor yani. Şu anda benden sonra yok. Yani inşallah devam eder ama benden sonrası yok. Şu anda dedem buradadır. Sonra da babam burada. Ya şu anda ben buradayım. Üç nesildir bu dükkan devam ediyor. Bu e, yani ufak bir dükkanda. Üç nesildir devam ediyoruz. Elhamdülillah çok şükür.
Şu anda işler durgun yani. Ama kurbana doğru inşallah iyi olur. Yani her seneki olduğu şey işler. Yani bizimki bir kurbandan kurbana çok iyi oluyor. Başka zaman normal yani elhamdülillah. Verdiğimiz bıçaklar böyle oluyor. Bıçakları biz çıkardan getiriyoruz demirlerini. Biz burada el emeği veriyoruz, yapıyoruz. Normalde Urfa cımbızı yapıyoruz. Bir de normal e, dolma ocakları falan yapıyor. Urfa kendi imalatımız bunlar. E, onları işte millete sunuyoruz.
Sağ olun. Ya biz e, benim torun var küçük, ona şalvar yelek almak.